Herkese merhaba. Serbest Atış'a hoş geldiniz. yirmi iki Ağustos Perşembe. Her Perşembe olduğu gibi o anonsumuzu tekrarlayalım. Yarın Cuma günü için katkılarınızı bekliyoruz. Gündemle alakalı sizin yorumlarınız, sorularınız, e, varsa eleştirileriniz, e, bunları e, paylaşmanızı rica ediyoruz. Yarın beraber program yapacağız. Hızlıca her zaman olduğu gibi gündemimize geçelim. Tanıştırayım. ÖzgürÖzel'in sol ayağı röntgen filmlerini yayınladı. Çünkü işte ayağından vuruldu, barda bir kavgaya karıştı. Bir sürü C H P'nin özellikle WhatsApp gruplarında dedikodulardan sonra ÖzgürÖzel <laughs> röntgen filmlerini yayınladı. Çok ilginç bir durumla karşı karşıyayız gerçekten. Ee, daha önce İsmail Saymaz'a konuşmuştu. Manisa'da işte ahşap bir evde merdivenden e, kaymış, topun üstüne düşmüş. Öbür ayağını kurtarayım derken falan işte uzun uzun anlatıyor. İşte doktor arkadaşını aramış, ekranda gördüğünüz gibi. Daha sonra Ankara'ya geldiğinde de e, hastaneye gitmiş. Böyle e, el takılmış e, özel bir aletle yürüyor ÖzgürÖzel. Şimdi e, bu hadisenin bu kadar büyümesinin e, en önemli sebebi C H P'nin bu iletişim işlerini becerememesiyle beraber ÖzgürÖzel'in de biraz e, liderlik durumu. Şimdi C H P genel e, şey başkanıysan, ana muhalefet lideriysen e, bir ağırlığın olur. Yani kaza geçirmişsen kaza geçirmişsindir. Bu sorgulanmaz. Bunu sorgulatacak hale düşürmezsin kendini. İşte Mahmut Abbas'ın e, mecliste konuştuğu zaman ÖzgürÖzel yoktu. Herkes niye yok falan söylentileri olunca Ali Mahir Başarır, Grup Başkan Vekili, Mahmut Abbas konuştuktan sonra çıktı. Dedi ki Özgür Özel'in gelmemesinin sebebi bir ev kazası. E, şanslı kırık e, yaşadı ama yakında yürümeye başlayacak. Bunu buralara düşürmemek lazımdı. Bu aynı iletişim hatasını Paris'te yaptılar. Yani olimpiyat e, törenlerine katılabilirsin. Orada belediyenin de İstanbul Belediyesi'nin bir etkinliği vardı. Sporculara destek verirsin. Ama öyle bir e, fotoğraflar paylaştılar ki sanki bir tatil havası verdiler. Kendilerini savunamayacak duruma düşürdü. Hakeza Erdoğan'la alakalı işte verdiği görüntüler, Kıbrıs'taki şeyi biliyorsunuz. Böyle bir ezik bir e, meclis başkan vekili gibi Erdoğan'ın karşısında beden dili. Yani e, ÖzgürÖzel e, bu işte biraz zayıf kaldığına yönelik e, şeyler, izlenimleri arttırıyor. Veli Ağbaba e, Özgür Özel'le beraber işte adı karıştığı için o da <laughs> tweetinde böyle dört tane fotoğrafı yayınlıyor. Oldukça komik ya. Kardeşim bu adam sizin genel başkanınızın, bu kadar madara etmenize gerek var mı? Bir milletvekili genel başkanın böyle ayak röntgeni dört fotoğrafla beraber paylaşır mı? Velev ki iddialara cevap olsun. Yani <laughs> gerçekten bu C H P'ye e, gülmekten, C H P'yi konuşmaktan, muhalefeti konuşmaktan iktidara sıra gelmiyor. Çok enteresan. Bu da bizim talihsizliğimiz. İşte sebebi buydu. İlginç tabii, e, liderliği kaldıramadığıyla ilgili söylüyoruz. Kaldıramayınca kaldırıyorlar. E, boşluk doldurmuyor siyaset. İmamoğlu ile Kılıçdaroğlu dün baş başa görüşmüşler. Kılıçdaroğlu'nun evine gitmiş İmamoğlu.
genel başkanlık seçiminden sonra ilk bir araya gelmeleri. Tabii törenlerde bir araya geldiler. En son Hacı Bektaş Veli'de İstanbul Belediyesi'nin organize ettiği bir etkinlikti biliyorsunuz. Kılıçdaroğlu'nun önüne sehpa konmaması, su konmaması gibi şeyler de acaba bir mesaj mı diye konuşulmuştu. İmamoğlu bundan dolayı çok üzgünmüş, işte bu arama vesaireden bir görüşelim denmiş. Ne konuştular? Yani tüzük kurultayı falan kulislerde söyleniyor da tüzük kurultayı falan çok önemli bir ana madde olmadığını tahmin edebiliyoruz. Kılıçdaroğlu gidişattan memnun olmadığını söylüyor ki İmamoğlu burada geçen iki gün önce yayınladığımız videosunda ne demişti? Bu kadar büyük adaletsizlik var ülkede, bu kadar ekonomik sıkıntılar var ama oyumuz artmıyor, muhalefetin oyu artmıyor derken orada bir nezaket gösterdi. C H P'nin oyu artmıyor, bir şeyler yapmamız lazım demişti. Yani o yerel seçimlerde kazanılan e, psikolojik üstünlüğün, e, o rüzgarın kaybedildiğine yönelik bir eleştiriydi ki İmamoğlu'nun e, siyasi yasak gelme ihtimali de var. Bununla alakalı C H P'nin bir pozisyonu var mı? Özgür Özel'in herhangi bir yaptığı bir şey var mı? Hani birçok şeyi Cumhurbaşkanı rica ediyor ya, şunu da yapsınız, bunu da yapsınız ki hiçbiri gerçekleşmedi. Sadece birkaç yirmi sekiz Şubat Paşası ki zaten affolacaklardı. Çok e, ileri derecede sağlık sorunları vardı. Cezaevinde Allah korusun olumsuz bir şey yapıp başımıza kalmasın. Zaten salacaktı Erdoğan. Önünde bekliyordu. Sanki Özgür Özel'e bir jestmiş gibi e, onu sundular. Özgür Özel'in ilettiği hiçbir şeyde de gelişme olmadı bu arada. E, İmamoğlu ile alakalı bir gelişme var mı? O eğer yasak gelirse ne olacak? A B planları, C planları. Bununla alakalı ciddi sıkıntılar var. E, Kılıçdaroğlu da hala partide etkili, bir türlü elinde çekmedi. E, bütün küskünler gidip kendisini buluyor. İşte Tunç Soyer etkinliklere beraber katılıyorlar. İzmir'in aday gösterilmeyen belediye başkanı. E, İmamoğlu da sadece bir belediye başkanı diyemeyiz. C H P'nin şu an potansiyel Cumhurbaşkanı adayı, her ne kadar Mansur Yavaş'la ismi anılsa da birinci aday İmamoğlu gösteriliyor. O yüzden bu görüşmeler enteresan. Şimdi size başka bir video seyredeceğim. Yine C H P ile devam edeceğiz. E, Mahir Başarır, C H P e, Grup Başkan Vekili biliyorsunuz. C H P'de de aktif isimlerden bir tanesi. Dün e, katıldığı programda Halk T V'de on yedi yirmi beş ile ilgili konuştu. Biraz dinleyelim.
E, hiç teferruata girmeyeceğim, ayrıntıları anlatmayacağım. E, Devlet Bahçeli'nin e, Ali Koç'la birlikte verdiği on yedi yirmi beş fotoğrafı. E, bunun için ne söylüyorsunuz? Bir, bir yere mesaj mı verildi? Niye verildi ve o mesaj ne?
on yedi yirmi beş Aralık sürecindeki o görüşmeler, Cumhurbaşkanı dönemin başbakanının oğluyla yaptığı görüşmeler ve ondan sonra bu olayın kapatılması bana göre Türkiye Cumhuriyet, Türkiye'nin Cumhuriyet tarihinin en acı olayıdır. Türkiye'de bazı şeylerin çivisinin çıktığının bana göre en önemli delilidir. Ee, öncelikle bunu söyleyeyim. Benim içimde çok büyük bir yaradır. O gün mecliste yine bu konuyu konuştum. Yani her şeyi FETÖ yaptı da Cumhurbaşkanı'nı sabahın köründe Bilal Erdoğan'a FETÖ mü arattı? Ya da bu paraları FETÖ mü iade ettirdi? Tamam, bu dinlemeyi, bu dinlemeyi FETÖ yapabilir ama Türkiye'nin bazı gerçekleri ortaya çıktı. Bunun üzerine gidemedik. O gün bunlara çok sert tepki veren, midesi bulanan e, DevletBahçeli bugün midesini yıkatmış ki işte savunmasında biz bunu unutmuyoruz e, diyor. O gün de unutmuyordun. O gün ülkenin çivisinin çıktığını söylüyordun. O gün hesap vermeleri gerektiğini söylüyordun. Bence e, bir anlamı var. E, hala o odada olması anlamlı. Ama e, Cumhurbaşkanı nasıl bir mesaj verdiğini bilemiyorum.
Cumhur İttifakı'nda e, yeni bir krizin sebebi olabilir mi bu fotoğraf?
Ya valla onu bilemiyorum. Yani, yani şimdi e, bunun niye koyduğunu e, anlamadım. Belki unutmuş olabilirim diyeceğim. Unutulacak bir şey değil. Ama unutulmamalı konusunda ben hemfikirim. Evet. Mutlaka ki bu unutulmamalı. Büyük bir rezalet. Ee, ülkenin dediğim gibi çivisinin çıktığı günü hangi gün deseniz, en mühim olay hangi e, olay deseniz, yolsuzluk, temiz eller operasyonu, bu ülkedeki kara para, kirli para ne derseniz deyin. En kirli anı yirmi iki yılın ne deseniz o görüşmeler derim. Kim e, tercih ederse etsin, görüşme de doğru, para da doğru, sıfırlama da doğru. E, benim için e, en ülke adına acı olaydı. Bunu orada ne ettiğini bilemiyorum. Dediğim gibi e, bir mesaj da verebilir, ters bir mesaj da verebilir. Ee, ama ben bundan örnek alıyorum diyorsa on yedi yirmi beş Aralık'tan hemen sonra söylediği sözler Devlet Bahçeli'nin hafızalarda, arşivlerde dimdik duruyor.
E, hiç
Evet, biraz uzun tamamını dinlettirdim çünkü bu ne demek? Aslında her şeyi biliyorduk. Her şey çok açık. O zaman bugün bir harekete geçin. Madem Türkiye Cumhuriyeti'nin çivisinin çıktığı bir olaydan bahsediyorsunuz. Çok büyük önem atfediyorsunuz. Cumhuriyet tarihi diyorsunuz. Dönüm noktası diyorsunuz. Her şey doğru diyorsunuz. Ki hangi tapenin mahkeme kararı, hangi tapenin şey olduğunu da bilmiyor. Onu söylerken bile masum insanları yaftalıyor. Neyse orayı geçtik. Madem bu kadar önemli bir hadise, arşiv ortada diyorsunuz orada. Ki Reza'nın Amerika'daki davasına C H P milletvekili gönderdiniz. Yani yeni deliller oluştu. Tekrar dava açılması söz konusu. E bir şeyler yapın o zaman. Bu kadar konuşmayı herkes yapıyor. Yani ben de konuşuyorum. Sen ana muhalefet partisinin yetkilisin. Hem hani iktidarın e, şeysiniz, denetleyici göreviniz var. O zaman bir hamlede bulunun. Tekrar bir mahkemeye başvurun. En azından polisleri e, ziyaret edin. Bir şeyler yapın değil mi? Bu konuşma var. T V'si çıkmış. Para da doğru, arşiv de doğru. O zaman büyük bir yaraymış işlerinde de. Kılıçdaroğlu mecliste dinletti Bilal'in konuşmalarını. Kayda geçsin diye sırf silinir. En azından zabıtları geçsin diye grup toplantısında. Tapelerin gerçek olduğuyla alakalı Kılıçdaroğlu'na dava açılmıştı. O ses kaydının orijinal olduğuyla alakalı C H P kayda geçirdi. Niye hiçbir şey yapmıyorsunuz? Çok enteresan. Bugün harekete geçebilirsiniz o zaman. Bu kadar önemli bir hadise ise. Bahçeli'yi eleştirmek kolay. Bahçeli dün böyle söylüyordu, o böyle söylüyor. Tamam. O zaman da beraberdiniz zaten. Bu mesele bu değil ki. Siz ne yapıyorsunuz? Böyle konuşmak çok sevdikleri işler. Bu konuları açan Bahçeli ne yapıyor? Tekrar gündem değişsin diye. Şimdi on yedi yirmi beş meselesiyle A K P bir mesaj yolladı. Sonra geri adım attı. O klasik her zaman yaptığı gibi Cumhur İttifakı'nda bir şey yoktur, sorun yoktur. Bekan meselesidir. Türk tarihinin, Türk milletinin işte bilmem ne varoluş refleksidir falan gibi süslü laflar.
E, konu gündem değişsin diye dün yeni bir şey söyledi. İşte DEM Partili milletvekillerinin maaşı kesilmiş. Bir de hesap yapmış. Çok sever biliyorsunuz hesapları. Oradan şu kadar yapmış. Büro personel masrafı falan yapmış. En düşük emekli aylığından vurup yirmi altı bin emeklinin hakkıymış. Terör örgütüne falan gidiyormuş. Ee, sırf gündem değişsin yaptığı bir açıklama. E, geçen gün burada başka bir istatistik açıkladık. bir milyon emeklinin maaşı da Cumhurbaşkanlığı bütçesi. Tasarruf edilecekse gelecek çok yerler var. Başka bir şey göstereceğim size. Ya bu M H P çevreyle ilgili ne düşünür, ekonomiyle alakalı ne düşünür, bir projesi var mıdır, bu enflasyon nasıl düşer? Hiç böyle dertleri yok biliyorsun. Bakın bu web sayfaları girdiğiniz zaman sizi karşılayan ekran. Ya on yedi Mart iki bin dördün bir etkinliği var. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, ya hangi aydayız biz? Ağustos bitiyor. Ya o kadar e, umurlarında değil ki, yani o kadar e, bambaşka bir yapılanma, bambaşka bir örgütlenme. Hiç e, Türkiye ile yani sorunların dertlenmesi vatandaşın dertleri umurunda değil. Mafya, mafyaları işlerini görsün. Bürokrasi de e, şey yapsın, adamlarına bir şey olmasın. Ya on yedi Mart'taki etkinlik hala durur mu? Gelelim esas meselemize. Esas meselemiz dünden beri o kadar çok şiddet haberleri alıyoruz ki videoları izletmeyeceğim. Videolar iç parçalayıcı. Manisa Akhisar'daki bu hadise duydunuz. Hamile bir eşini imam nikahlı dövüyor. Öldüresiye dövüyor. on dört yaşından beri dövüyormuş. Yanındakiler de hiçbir şey yapmıyorlar. Çaylarını içiyorlar, seyredenler. Ya zavallı çocuk. üç yaşında çocuk babasını annesini böyle öldüresiye dövüşünü seyrediyor. Kadıncağız yalvarıyor. Hamileyim yardım diyor. Hiç hiçbir şey yapmıyorlar. Dövdü dövdü, yoruldu gitti, sopa aldı vurdu. En son polis gelince de polis gelince bu sefer adama vurmaya başladılar. Bu bir tane değil bakın. Kadıköy'de de vahşet. Adam ellerini kolunu bağlayıp dairesinde öldürdü. Çeteler kavga etti. Duvar yası yüzünden birisini öldürdüler. Dört çocuk tutuklandı. Sadece başlıkları veriyorum. Şimdi biliyor musunuz? Hepsi ayrı bir haber konusu. Hepsi ayrı bir program konusu. Eşini öldürüp cansız bedeniyle karakola getirdi. Silahlı saldırı bu bugün gerçekleşti. Babanın yanında beş yaşında çocuk yaralandı. Baba öldü. Burada bir çocuğu diğer çocuklar bir saat boyunca işkence ediyorlar. Darp, darp ediyorlar, vuruyorlar, itiyorlar, kakıyorlar. Tekrar başa döndük. Bu da Kayseri'de gerçekleşmiş bir hadise. Kavga ediyorlar. Eniştesini daha sonra silahla vuruyor. Adam yere düşüyor asfaltın üstüne. Üzerine arabayla geçiyor. Yani esas meselesi bu. Nereye gidiyoruz? Ne yapıyoruz? Bu mesele. Ekonomik sıkıntılar, işte mafya kültürüne gelme olması, Magan, maganda kültürünün kutsanması, o saçma diziler, tek adamın her şeye karar verip herkesin küçük reisçik olması, fakirlerin hapis olup zenginlerin yırtması, büyük bir adaletsizlik.
Kadına şiddetle alakalı nasıl diyelim artık çözüm olacak şeyler yapılmaması, caydırıcı cezaların olmaması, daha bunun hayvan sevgisinin bile olmaması, inanın yani o köpeklere düşünülen vahşet bile hepsi bunlarla alakalı. Deli bir toplum olduk. Her an saçmalık yaşayabilirsiniz yolda, trafikte ya da işte bakın adam orada çay içerken gelip geliyor kadını öldüresiye dövüyor. Böyle şeyler yaşanabilir. Esas tehlike bu. Ekonomi bugün yarın düzelir vesaire. Ama adalet kalmadığı zaman bu şiddet sarmalı. Maalesef şiddet şiddeti de doğuruyor. Bunu görenler. O yüzden videoları yayınlamıyorum. Başka bir e, teşvik edici oluyor. Geçen gün Eskişehir'de bir genç bilgisayar oyunu taktı maskeyi, hücum yeleği, beş kişiyi bıçakladı biliyorsun. Esas e, ülke bu. Yani ne haldeyiz, nereye gidiyoruz gösterme adına bunları verdim. Tehlike bu. Yarın e, yorumlarınızı bekliyorum, katkılarınızı bekliyorum. Bu şiddetle alakalı siz ne düşünüyorsunuz? Çözüm ne olabilir? Neden bu durumdayız? Biraz da bunları konuşalım. Görüşmek üzere.